Hoş geldiniz. Yarınki Avrupa maçlarımızı konuşacağız şimdi. İlk maç Beşiktaş Lugano ile başlayalım.
Evet. Ee, bu arada Başakşehir, biz bu yayını Perşembe günü çekiyoruz.
Yok, çarşamba günü çekiyoruz.
Başakşehir maçından sonra, özür dilerim. Çarşı, ee, Başakşehir maçından sonra Başakşehir kazandı.
Evet. Tebrik ederim.
Onu tebrik ediyoruz. Ee, Beşiktaş Lugano. Beşiktaş tamamıyla turu atlaması şuna bağlı. Yediğinden fazlasını atabildiği takdirde turu atlar. Zaten öyle olması lazım ama e, bu takım savunmasındaki zaaf, bugün teknik direktörü de buna parmak bastı sanıyorum. Açıklamalarında, maç açıklamalarında.
Aynen.
Beşiktaş'ın zaten sezon başından beri en büyük sıkıntısı bu. Savunma zaafı, yoksa gol atmakta çok sıkıntı çekmiyor Beşiktaş. Ee, savunmayı halledebildiği takdirde turu atlar. Onun haricinde de e, yediğinden fazlasını atması gerekecek.
Ya ben tura, turu atlayacağını düşünüyorum açık söylemek gerekirse.
Atlayabilmesi için.
Çünkü kendi evinde de Lugano'da Lugano'dan daha güçlü takım diyeceğim de Galatasaray'da Young Boys'tan daha güçlü takımdı.
Evet.
O işler ona bakmıyor. Ama Beşiktaş daha derli toplu oynuyor en azından Galatasaray'a göre.
Evet.
Ondan dolayı biraz daha e, şanslı olduğunu hissediyorum Beşiktaş'ın.
Ee, yani en az, en azından en azından teknik direktörü sahaya iki tane orta saha, iki tane forvet çıkmıyor. Yani iki, dört iki dört falan, iki dört dört tarzında bir taktikle çıkmıyor yani.
En azından ne yaptığını biliyor şimdilik.
Heh, aynen öyle.
Ya da bir taktiği var, onu yansıtıyor.
Ee, Ondan dolayı
Mesela defans taktiğini senle burada kaç defadır sonuçta e, nasıl diyeyim eleştiriyoruz. Yani yersin gol diye ama adam en azından bir taktiği var. Ben onu oynatacağım diyor. Galatasaray'daki sıkıntı da o. Daha bu sene en azından ne oyna, oynayacağını bilmiyor.
evet. A- aynen öyle. Ben de sana katılıyorum. Bence de Beşiktaş e, Lugano'yu eler.
Aynen. Beşiktaş eler. Ee, umarım Avrupa Ligi'nde de üç büyük takımımız da iyi yerlere gelir.
Yani zaten Türk takımlarının amacı e, aslında şöyle bir şey var. Bu Şampiyonlar Ligi formatı tam bizim takımlarımızın çıkabilmesi için tasarlanmış bir şey.
Evet evet.
otuz iki takım içerisinde hadi ilk sekizi saymıyorum. Eşek değillerse bu kadar para harcamaya e, ilk yirmi dörde girmeleri gerekir aslında baktığında.
Ama işte <laughs> biraz eşek oldukları için gruplara bile kalamadılar.
E, e, heh, e, bu sezon alınması gerekiyordu bir takımımızın en azından.
Evet.
Ama asıl hedefimizin, bunu Aylardır söylüyoruz. Avrupa Ligi ve Konferans Ligi'nde başarılı olup puan kazanmak, çıkabildiğin kadar çıkmak, hatta Konferans Ligi'ni kazanmak.
Evet evet.
Temel amaç bu olmalı. E, bu sene zaten e, Şampiyonlar Ligi'nden elenenler e, U E F A'ya gelmeyecek, Avrupa Kupası'na gelmeyecek.
Evet.
E, böyle de güzel bir şansım var. E, buradaki sayı da arttı sanırım. Gruplar daha kalabalıklaştı.
Hı hı.
Yani bence üç takımımız da üç takımımızın da e, en azından son on altı yapması lazım. Bu kadar yatırım ve harcamaya.
Ben,
En azından Avrupa Ligi'nde son on altı olması lazım.
bence de. Ama şöyle bakınca futbola da eğer kendilerini geliştirmezlerse belki bir ihtimal Beşiktaş kalır. Şu futbolla diyorum. Ama yine de Beşiktaş çok çok daha e, Felix'i aldılar.
Ve Beşiktaş'ın da savunma zafiyeti yani.
Felix değil mi? Evet. Uduokhai'yi. Belki Koli'den daha iyi oynar ama takım savunma olarak kötü. O sıkıntı. Çok önde basıyorlar. Çok önde kuruyorlar daha doğrusu.
Aynen öyle.
Basıyorlar demeyeyim.
Yani bakalım ne getirecek Beşiktaş ama bence yarın turu atlar.
Bence de yarın tur atlar. Trabzonspor Sent Gallen'e geçelim. Ya açık söylemek gerekirse <laughs> yani Trabzonspor'un oynadığı oyun Galatasaray'ın oynadığı oyundan daha da kötü. Galatasaray en azından arada atak da yapıyor.
Orada biraz oyuncu efekti ve hoca efekti devreye giriyor.
Evet. He,
Yani Abdullah Avcı.
şeyin şöyle kestim kusura bakma lafını. Oynadığı en iyi oyun bu sene Saint Gallen deplasmanıydı. Yani galip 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 gelebilirdi.
Evet, galib galibiyetle kaçırdı yani.
Evet evet. Onun için belki kendi sahasında bir şansı var diyorum ama orada da iç karışıklıklar var. Bugün yine taraftarı yasakladı. Kendi taraftarını yasakladı Trabzonspor kale arkasına.
Çünkü niye oldu? Bugün Trabzon Trabzon İl Emniyet Müdürlüğü Trabzon Kulübü'nü ziyarete gitti.
İstifaya. Evet.
Bunu sadece Trabzonspor Kulübü e, internet sitesinden paylaştı.
Evet.
E, sosyal medya hesaplarından paylaşmadı, Twitter'dan vesaire.
Hı,
Akabinde de Vira isimli grup,
evet.
sanıyorum ki başkana muhalif bir kesim veya istifasını istiyor.
Başkan ve Abdullah Avcı'ya.
E, ha, kimse artık e, o grup yasaklandı.
Hı hı.
Yani
Yani o kale arkasında, yasaklanan kale arkasında bu taraftar grubu varmış.
bütün Passoligleri iptal oldu.
Ee, heh, bunlar iptal olmuş. Ki zaten e, bir önceki turda da Trabzonspor'un elendiği turda da yanlış hatırlamıyorsam e, Trabzon İl Emniyet Müdürlüğü bütün işini gücünü bırakıp tamamıyla e, Abdullah Avcı ve Trabzonspor Kulübü aleyhinde tweet atanları yakalamakla meşguldü.
Hı hı. Ah, bilmiyorum yani bu kadar gerek yok yani, tabii ki de eleştirileceksiniz sonuçta.
Yani gerek var mı böyle bir şeye? Ee, bir adam eleştiri sınırlarını aşıyorsa, e, Türk Ceza Kanunu'na göre suç işliyorsa elbette işlem yapılması lazım.
Evet.
Ama e, şuna şaşırıyorum. Yani bir insan o an sinir krizi geçirip bir şeyler yazabilir.
Hı hı.
Suç teşkil ediyordur veya etmiyordur. Her halükarda altmış iki yirmi ikiden ceza kapsamına alıp ceza yazabiliyorsunuz veya bu adamı altmış iki yirmi ikiye tabi tutuyorsunuz. Ama yöneticiler ortalığın kızışmasındaki en büyük sebep.
Tabii ki de.
Bu adamlar hakkında bir tane işlem ben görmedim, duymadım yani. Bir tane yönetici herhangi bir kulüpte hiç fark etmez altmış iki yirmi ikiden ceza aldı mı acaba?
Hiç kimse almadı.
Veya onu da geç, yöneticileri de geçtim. Bu taraftarı bu kadar ateşleyen, bu taraftarı bu kadar yönlendiren, taraftarın öfkesini bir kesime yönlendiren bu spor muhabirleri, gazeteciler, duayen insanlar parantez içinde. Bu insanlar kaç yıldır neler neler diyorlar, neler neler yapıyorlar. Bir tane gazetecinin altmış iki yirmi ikiden ceza aldığını duydun mu?
Hayır, hiç, sadece taraftara ceza.
Üzerine heh, üzerine bu adamlar bir de e, ulusal kanallarda yayın yapıp, yayınlara çıkıp ortalığı daha da kızıştırıyorlar. Hiç sporla alakası olmayan insanlar, e, X takım taraftarı, eski gazeteci, eski bilmem ne operatörü vesaire vesaire bunlar televizyonda yayın yapabiliyor.
İnsanlar.
Bunlardan hala taraftarı yönlendiren, taraftarı e, bu şekilde şiddete yönlendiren başka bir insan topluluğu yok ama her zaman olan normal şey oluyor.
Normal taraftarı olur.
Taraftar oluyor. O, orası da çok garip yani.
Egosuna da yenilen insanlar da işte böyle dava açıp taraftarlardan para topluyor maalesef.
Aynen öyle. Güzel bir geçim kaynağı, gelir kapısı olmuş durumda bu iş.
Aynen.
Ee, şeye bakarsak ne diyorsun? Her şeye geçtim. Saint Gallen'i el, eleme ihtimali nedir sence Trabzonspor'un?
Valla ilk ilk maçtaki gibi oynarsa bence eler.
Ben, bence de el,
Eleyememesi için bir sebep yok. Daha iyi bir takım. İlk maçta da beklenenden daha iyi oynadı. Ee, galibiyeti de kaçıran taraftı. Son on dakika falan harici tamamıyla Trabzonspor oynadı. Yarın da tekrar Trezeguet yerine Orsic başlarsa solda veya sağda,
evet.
ee, işte Forvet'te Draguş devam ederse Enis yerine bence.
Öyle görünüyor sanki.
Ee, Trabzon Trabzon Trabzonspor turu yarın atlar. Yani Abdul- Abdullah Avcı çok gereksiz işler yapmazsa bence Trabzon yarın turu atlar.
Ertuğrul Doğan'ın bence de atlar Konferans Ligi'ne de Başakşehir'le birlikte umarım damga vururlar diyelim. Ama Ertuğrul Doğan da bugün konuşuyor mesela.
Yani bu
Sen bu takımın santrafora ihtiyacı var. Pivot santrafora. Yani transfer sezonunun sonu geldi. Bir sürü oyuncu aldın evet. Ama en önemli yere oyuncuyu <laughs> almadın. Hala da geçiştiriyorsun. Yani
abi e, pivot santrafor olarak düşünme. Normal olarak da santrafora ihtiyacı var Trabzonspor.
evet evet. Yani hayır. Oyna, oynatmak istediği oyun pivot santraforluk ya Avcı'nın.
Evet.
Ondan dolayı.
Ve bugün Weghorst sanıyorum Ajax'a gitti veya gidecek.
Evet. Direkt.
Yani e, şey de garip. Yeryüzünde bu dünyada bir tane daha Onuachu'ya benzer hiç mi oyuncu yok da tamamıyla bütün şeyini transfer sezonunu Onuachu üzerinden geçirdim. Onuachu'ya benzer o özelliklere sahip başka oyuncu kalmadı mı yani? Bir tek Onuachu mu var bu özellikler? Aradığın her şey Onuachu'da mı toplanıyor?
Ya da onda toplanıyorsa al ya parayı bastıran bir şekilde al yani. Madem öyle.
Aynen öyle. İşte enteresan. Bizim Türk kulüpleri böyle yönetiliyor maalesef. Ee, ya hep aynı şeyler konuşuluyor da sıkıldım artık aynı şeyleri konuşmaktan da. İnsanlar da Twitter'da birbirini yiyor garip şekilde.
Ya. Mesela şimdi orta saha da almak istiyorlar Bromhill diye. Orta saha. Sanki hiç orta sahan yokmuş gibi. Mesela
O zaman niye üç tane altı numara var elinde ya? üç tane.
niye var? He.
Lundstram'ı niye aldırdın? Okay'ı niye aldırdın mesela?
Onların ikisini de aldırma yani. Üç tane aldın diyelim. İkisini almasaydın ona Onuachu'ya verilecek para çıkardı belki.
Aynen öyle. Zaten elinde Mendy var.
Yani çok enter Trabzonspor da garip yönetiliyor.
Tabii ki de garip yönetimi.
Bu da ya ya hoca kaynaklı ya da yönetim kaynaklı. Bilmiyorum kim kaynaklı ama böyle bir sıkıntı var. Ee, Trabzon'da da Trabzon'un da e, bu sıkıntıyı çözmesi lazım.
Evet.
Hadi Galatasaray'daki ana problem yönetim. Ama Trabzon'da bence hem yönetimsel hem de e, teknik kadro olarak bir sıkıntı var. Bu da nasıl düzeltilir bilmiyorum. Çünkü ikisi birlikte çok yakın ilişkilerle ilerliyorlar.
Maalesef öyle. Hem bakalım. Hem Trabzonspor'da hem Galatasaray'da biraz sıkıntılar var bu sene.
Evet.
İkisinin de eğer hocalar kovulursa diyelim, görevden alınırsa ikisinin de tetikte bekleyen efsaneleri var.
Hı hı.
Şenol Güneş ve Fatih Terim.
Var.
Hatta ge- genç hocaları da var.
Yani bak şimdi.
Fatih Tekke ve Arda Turan. Arda için biraz <laughs> erken ama belki de
Ar- Arda Turan. Ee, Şenol Güneş, Fatih Terim, Mourinho muhteşem bir kapışma olur mesela.
aradan Van Bronckhorst şampiyon oluyormuş.
Yani bu oyun oyun böyle devam ederse zaten Beşiktaş şampiyon olur yani.
<laughs> Aynen e, olabilir.
Oyun böyle devam ederse. Ama tabii e, oyunun ilerleyişine bağlı. Bakalım.
O zaman şeye geçelim.
Lige geçelim. Direkt ligi konuşalım.
Lige geçelim. O zaman şöyle kaydı kapatmak için görüşmek üzere.
Görüşürüz arkadaşlar.
<laughs>